Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz skuterlarda şanzıman yağı değişimi. Genelde ben her otuz binde bir şanzıman yağı değiştirmeyi tavsiye ediyorum. Şanzıman yağımızın üst dolum civatası, burası da alt boşaltma civatası. Bakalım bizim Activa S'imizin şanzıman yağı nasıl çıkacak. Ben üstten dolum civatasını da açıyorum ki boşaltırken alttan hava alsın diye arkadaşlar. Zaten bakın üstten damlamaya başladı. Bunlar motorlarınızda şanzıman ötmesi ve benzer durumları engelleyecek durumlar. Bilginiz olsun. Bakın içinden çıkan yağın rengini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bildiğiniz simsiyah yağ çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şanzımanımızda hiçbir şey kalmadı. Tapamızı geri takıyoruz. Arkadaşlar içinden çıkan yağı görüyorsunuz değil mi? Simsiyah. Arkadaşlar ben şöyle bir şey kullanıyorum ölçek olarak. Bu yaklaşık üç yüz milim kadar alıyor. Yalnız buranın şanzıman yağı iki yüz milimde falan duracaktır. Bunun ölçüsünü de şöyle ayarlıyoruz. Buradan yağ çıkmaya başladığı zaman üst noktada yağ doldurmayı bırakıyoruz. Arkadaşlar buradan böyle yağ gelmeye başladığı zaman ölçümüz tamamdır. Dediğim gibi ortalama iki yüz milim kadar, tam ölçmedim, yağ alıyor. Ben tabi üç yüz milimlik kablo koydum. Birazcık fazlasını almış olabilir ama ağzına kadar da çok fazla doldurmamanız lazım. Motorlarınızın saat gibi çalışması için hem yağ bakımını hem şanzıman bakımını eksik etmeyin. Şanzıman bakımı da önemlidir.